Ne o kaptan? Biraz tedirgin gördüm seni. Hayırdır? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Ana, ne olur, ne olur beni öldürmeyin. Benim çoluğum çocuğum var.
Lan madem çoluğun çocuğun var, çoluğu çocuğu zehirlemeyeceğim lan.
Kalk lan.
Sen bir de kaptan mısın lan? Ha? Şerefsiz.
Bize gemiyle limanın adını vereceksin.
Bilmiyorum.
Bana bak kaptan. Para uğruna satılan en ucuz şey insanlıktır ki sen onu Ertan'a satmış bulunuyorsun. Şimdi bize geminin adını vereceksin. Sonra da malı hangi limana indireceklerini söyleyeceksin. Ben de seni çoluğuna çocuğuna bağışlayacağım, anladın mı?
Geminin adı Odessa.
Odessa. Rusyalı'nın gemisi mi bu?
Yok, Sarayerol kiraladı Rusya'dan.
Hangi limana indirecekler malı?
Ertan her seferinde değiştiriyor ama bu gece Ambarlı Limanı'na yanaşacak.
Ertan'ı saklan! Kaptan!
Kaptan gitti.
Abicim herifin bizimle konuştuğunu görünce pat diye indirdiler ya. Belki de Ertan muhbiri bu zannetti ha. Vay be. Son yolculuğunu da imamın kayığıyla yaptın ha kaptan. Yazık.
Hadi limana.
Yukarı çıkmalarına izin vermeyin.
Dadaylı, seninkiler gelene kadar herifleri oyalamamız lazım. Unutmayın, malları gemide tutacağız. Mallar gemide, unutmayın.
Tamam. Sıkacağım da kafasına. Yerinde durmuyorlar ki.
Serhat. Abicim yerimiz çok kötü. Adamlar da çok kalabalık be.
Dadaylı, nerede kaldı senin şu süvariler?
Ha? Geldiler geldiler. Serhat koru beni.
Tamam. Fırla!
Evet beyler, burayı polise bırakmamız lazım. Fırlayın!
Şuradaki cesetleri denize atın. Silahları da.
Kaynaklarımız az evvel polisin odasına baskın yaptığını söyledi. Gemi arıyorlarmış.
Paniğe gerek yok. O işi hallettim ben.
Ertan bu işe elini yüzünü bulaştırdı. Ona sabretmeye devam edeceksin.
Şu anda başka alternatifim yok Katerina. Ama tabii ki benim de bir sınırım var. Umarım ki Ertan o sınırı geçmez.
Geminin kaptanı bu komiserim.
Çok büyük hata yapıyorsunuz. Benim ne alakam olur öyle uyuşturucuya falan? Hayatımda asla taşımadım.
Belki senin bile haberin yoktu ne taşıdığından. Gemi Erol Demir'e aitmiş. Sana söylememiş olabilir.
Erol Bey son derece saygın bir iş adamı. Hiç sanmıyorum onun öyle pis işlerle alakası olsun.
Göreceğiz bakalım.
Komiserim, geminin her yerini aradık. Uyuşturuculardan iz yok. Sadece bu kutulardan var.
Bu nedir?
Yumurta komiserim.